Çok değerli arkadaşlarım, Necati Çavdar abimle annem Lütfiye Ergenekon'un söyleşisinin ikinci bölümündeyiz. Söyleşi devam ediyor. Kuşadası'nda kütüphane için yer vermediler. Kütüphane açmayı düşünüyorsunuz. Eşim Kuşadalı idi. Sana ismiyle söyleyeyim, yazabilirsin bunu ismi. Fırat! Kuşadası'ndaki belediye reisinin ismi. Oğlu Fırat Bey'den yardım alıyor. Engin Berberoğlu anneciğim. Buna gittim. Eşim Kuşadalı. Daha bu dükkanları açmazdan önce. Dedim ki, Engin dedim, sen burada bize bir kütüphanelik yer ver. Biz buraya bir kütüphane bırakalım. Ama kütüphanenin üzerinde benim eşimin adı olacak. Beni senelerce oyaladı. Vereceğim hocam, yapacağız, yaptık diyerekten kütüphane yeri vermediler. Kütüphane yeri bana Kuşadası'nda verilmedi. Hala kütüphane yeri bekliyor musunuz? Hayır, artık beklemiyoruz. Tabii ki bu dükkanları açtık. Ondan sonra velhasılı kelam. O zamanlar eğer ki bana verilmiş olsaydı ben böyle dükkana falan gitmeyecektim. Doğrudan doğruya eşimin adına kütüphane açılacak ve benim adım orada devam edecekti. Ve bunu vermemesi, Kuşadası'nda yer gösterilmemesi neticesi burası açıldı. Yani çok orijinal bir hayatımız var işte. doksan yaşında insan kitap okur mu? doksan yaşında kim kitap okuyor anneciğim? Eşim. Eşiniz doksan yaşında okuyordu. Hala okuyordu. Ölene kadar kitap elinden düşmedi çocuğum. Ergenekon soyadı. Ergenekon soyadı ile ilgisi ne? Ha, Ergenekon soyadı şöyle. Bozkurt'un Ergenekonlara karşı büyük duygusu vardı. Severdi. Biliyorsunuz eski Ergenekonları. Türklüğün ilerleyişi, merhameti, onlara davranışı. Fakat bu onun için Ergenekon soyadını aldılar. Sonradan mı aldı? Sonradan aldı. Bilerek aldı. Mesela bunlar Kuşadalılar, Kuşadası havalisindeler. Bunlar Ergenekon soyadını aldılar. Fakat sonradan yapılan bazı şeyler var ya, hareketler, adam öldürmeler. O Ergenekon soyadından vazgeçirdi. Vazgeçmedi, devam etti. Ama onların yaptıklarını hiçbir zaman tasvip etmedi eşim. Beni adak adayarak aldı. Peki diyorlar ki Bozkurt Bey seni kaçırmış. Beni mi? Evet. Beni kaçırmadı. Aynı okuldaydık, beraberdik. Hakikaten çok. on beş yaş aramızda farkımız vardı. Beni adaklarla aldı. Konya'ya adak adayarak beni aldı ve ölene kadar da beni o mutlulukla yaşattı. elli iki sene. Peki adağı yerine getirdi mi? Getirttik. Bozkurt Bey adağını yerine getirip kesmedi. Bozkurt Bey öbür tarafta sıkıntı çekmesin diye Lütfiye Ana kesecek. Bizler yiyeceğiz diyorlar.
<laughs> Yani Konya'ya o şekilde bir gidişimiz oldu. Beraber gittik zaten. Çok gezer miydiniz? O birinci askerliğini şeyde yapmış. Nasıl birinci askerliğini? Yedek subay. İkinci ne? İkincisi Alman Harbi'nde tekrar yedek subay oldular ya ve ordu emrinde Iğdır'da, hudutta öğretmen. Ruslarla daima temas ediyor. Yılanlarla falan uğraşıyor. Muzaffer Sarısözen ile köylere, derlemelere gidiyor. Deryami diye bir şair buluyor. Onun şiirlerini mum ışığında not ediyor. Velhasıl epey şiirleri var. Birinci yedek subaylığını orada yapıyor. İkinci yedek subaylığını yine Iğdır'da yapıyor. Bambaşka şeylerimiz, anılarımız var yani. Üniversite talebeleri kitap çalıyor. Kitaplarınızı talebeler de çalar mı? Tabii. Üniversite talebeleri, üniversite talebeleri ben onlara şurada diyorum ki edebiyat kitapları falan var oğlum, kızım al. Biz bunları alamayız, paramız yok. Tamam al götür, oku getir. Alıp gidiyorlar, bir daha getirme yok. Ben çocukları yukarıya çıkarıyorum, geliyorlar. Çantalarıyla yukarı çıkıyorlar. Meğerse onlar çantaları doldurup gidiyorlarmış. Benim aklıma gelmiyor ki onların öyle bir şey yapacağı. Kültürlü insan bunlar. Sonra bir gün oğlu yukarı çıktı, dedi ki anne yukarıdaki kitaplar eksik. Sen sattın mı? Birine mi verdin dedi. Yok ya bir şey yapmadım. Bir öğrendik ki ne diyorlarmış biliyor musunuz? Bugün gene hocalardan epey kitap yürüttük diyorlarmış. Profesör geldi buraya. Şikayet ettim. Talebeler böyle şey yapar mı? Ben onlara emniyet ediyorum, yukarıya çıkarıyorum, okuyun diyorum. Ben onlara yardımcı oluyorum. Onlar bana böyle yaptı dedim. Hocam dedi, biz de talebeliğimizde çalıyorduk dedi. Bana profesör böyle dedi ya. Vallahi böyle dedi. Çalın da diyor muymuş? Ama dedi biz diyoruz ki yani adamına göre yapın. Fazla zorlamayın diyoruz dedi. Keh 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 keh. Peki ne kadar çalarlarsa zorlamış olurlar? Bir kamyon gitmiş bir şey olmadı. Kamyonla giden en güzeliydi, belimizi büktü. Ama bitmedi. Şimdi ne kadar çalarlarsa biter. Artık pek dikkat ediyoruz. Çalmayın, etmeyin, yazık bize diyoruz. <laughs> İşte hayatımız böyle. Burası kaynaşma yeri. Anne kaç yaşındasınız? yetmiş dokuz. Sizde mesai nasıl? Buraya mı? Fırat Bey öğretmen olan okula gitti. Çankaya Lisesi. Yavrucuğum ben on ikide buraya geliyorum. yedide kapatıyorum. Fırat emekli olunca ancak devam edeceğiz. Yani mümkün olduğu kadar burası böyle bir yer. Aile yeri. Nasıl? Tabii bütün insanlar burada kaynaşıyor. İcabında siyasi tartışmalar da yapılıyor. Hangi taraf haklı, hangi taraf haksız? Siz hakem oluyorsunuz. Tabii burada bunun tartışmasının da haklıyı da haksızı da ayırmak için de uğraşıyoruz. Memleketin meseleleri de konuşuluyor. Yani burası bir nevi insanların buluşma yeri. Bana hiç işi olmayan biri de geliyor. Anacığım seni sormaya geldim. Hayatın nasıl gidiyor, geçiyor.
Bu da size mutluluk veriyor. Tabii ya, benim halimi, hatırımı soruyor. Ama bu kitaplar olmasaydı evde sıkıntı içinde yaşayacaktınız. Yani biz iyi insanlarla beraberiz. Çünkü burası kültür yeri olduğu için o insanlar, iyi insanlar içindeyiz. Benim için sağda, solu da fark etmez. Her iki tarafta da pırlanta gibi insanlar vardır. Öyle insanlar gelir ki hayret edersiniz. Bu kitabı, kitapları okuyanlar için sağa solu oku diye bir tavsiyeniz olur mu? Hayır. Benim tavsiyem nedir biliyor musunuz? Her türlü kitabı okuyun. Ve görürüz, görürüz bakın arkadaşlarım. Başlık annemin her türlü kitabı okuyun. İnsanların kafaları karışmaz mı? Karışmaz. O hatta İncil'i de oku, Kur'an'ı da okuyun ama kafanıza göre verin. Yani benim için hiçbir şey de- değişmez. Bizim ne düşüncelerimiz, fikirlerimiz böyle. Değişmez yani. Bu pasajda aşağıdaki katlardan bir dükkan daha mı tuttunuz? Alttan bunun kadar bir yer daha tuttuk. Orası ne olacak? Orası özel kitaplar olacak. Orayı emniyetli olsun diye tuttuk. Oradakileri satmayacağız. Şimdi yerini gazetede yayınlarsak insanlar yerini öğrenirler, çalar giderler. Ne yapacaksınız? Yok artık. Orası kilitli olacak. Yani mobilya gelecek. Ee, onu bekliyoruz. Böyle raflar yapılacak. O zaman daha ne garanti olacak? Tabii burada da gece bekçisi var buranın. Bunların tümü evde miydi? Ne diyorum sana? Sandıklar dolu. Hala ev dolu oğlum. Sen yukarı çıktın değil mi? Gördüm, gördüm anneciğim. Daha nesini? Yani daha evde kaldı mı diye düşünüyorum. Ha işte bunun kadar evde var. Bütün ömrünüzü bunun temizliğinize verdiniz o zaman siz. Ne diyorum? Gece camlar açılır, havalandırılır, edilir, temizlenir. Bu Fırat öğretmen var ya, bunun canı çıkar. En çok budur, temizler, silkeler, eder, yerleştirir. Eviniz sabit olmalı. Yoksa taşınırken bunları nasıl götürecektiniz? Sana gülecek bir şey daha söyleyeyim mi? Söyle. Esat'taki evimizin bodrum katında da daha böyle bir hayli kitabımız kapalı duruyor. Orayı hiç açmadık. Ne olduğunu bile bilmiyoruz. Ne kadar olduğunu da bilmiyoruz. Oraya sağlık durumundan gidemedik. Eşim hastalanınca, ben hastalanınca oralarda boğuşamadık. Bir hayli de orada var. Bodrum'da da var. O da yine evimin altı. Son günlere moda kitaplarına da yer vermişsiniz. <laughs> Hangisi? K P S, L E S gibi. Hayır, hayır, hayır.
Biz uzun zaman kapalı kaldığımız için yani bizimle nadir kimseler alışveriş yapıyor. Çünkü biz saat bire doğru gelip akşam yedide kapatıyoruz. Siparişlerinizi nasıl alıyorsunuz? İnsanlar geldi, Ankara'da bulamadılar. Bir iki kitap soruyorlar. Bu kadar karışıklık içinde nasıl temin ediyorsunuz? O, Fırat Bey biliyor yerini. Çünkü tasnifi o yaptığı için nerede ne olduğunu iyi biliyor. Zaten adam diyor ki öyle birisi geldi bize. Siyasalda bulamamış kitapları, listeyi de geldi. Ben de kitapları aradı. yedi sekiz kitap çıktı. Yunanistan mı, Bulgaristan mı uçakla gönderdi. Sofya'ya mı gönderdi? Ben dedi alt üst ettim her tarafı. Bu kitapları bulamadım. Allah senden razı olsun diyerekten buradaki kitapları aldı. Sofya'ya gönderdi. Artık uluslararası servis de mi yapıyorsunuz? Yaptık. Onu da yaptık. Ateşe miymiş, neymiş bir hanıma. Çok değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi gazete çok uzun. Bir dahaki sefere üçüncü bölümde diğerlerini canlandıracağım. Takipte kalın. Hepinizi seviyorum.